Yılan vardı. Salih'e geç çekil dedim. Elimi bir attım bir kıpırdadım.
Ay Allah. Allah da elini kolunu şey yapmamış dolanmamış.
Yılan diyor da biz şaka yapıyor sanıyoruz. Kız belki de bir yerlerden getirdin geldin kız. İçinde çocuklar.
İçinde mi acaba, Allah korusun yani.
Şimdi kendim yerleştirdim diyor. Yok diyor. Ama ben kendim yerleştirdim.
Anne, göremiyorum.
Ay, inanmıyorum. Evet ya, ben de arayayım.
Evet, hocamız gitti, hocamız herhalde çağırmaya gitti.
O içinde gezsin valla çıkarsa mahvoluruz. Bak bak bak, yılan var arabanın.
Hadi korktu herhalde, hiçbir yere de gitmiyor.
Evet ya, bayağı büyükmüş.
Çıkmıyor da korktu.
Elime de bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
Kız nereden girdi buraya?
Abi.
Bak çıkacak yer arıyor.
Ben hep çıkmaya çalışıyorum. Çıkmaz. Yani çıkarsa. Evet.
Burada da ses olunca.
Ay tam oturduğumuz yere çantalarının içine girecek ya.
Oturduğumuz yer çantaları değil mi?
İşte arabadan ben dedim ya, niye çıkardınız ki?
Ay vallahi bayağı da büyük ha bu.
Vuracak bir şey de yok değil mi? Şöyle basıversek.
Kız vurmayın. İyice şey olmuş.
Ha şurada adam geliyor, şey yapsın da. Şeyde oturağın altında şurada.
Ha şeyin bankın altında, tam altında. Geliyor, size doğru geliyor. <laughs> Geliyor, size doğru geliyor.
Motorun falan yok da. Ha işte ya bir gelmiş bari.
Ay şaka gibi.